İlkokul ve ortaokulumu masaya vurarak konuşabilen ağır kekeme bir hastaydım. Böyle el hareketlerim, baskınlığım, kendimi götürmek için buradan geliyor.
Değil mi? Nasıl aştın onu? Bak önce.
Dedim ki ben bu kekemeliği aşacağım. Bu kekemeliği aşacağıma annem babam bile inanmadı. Ümitlerini kesmişlerdi. Hatta özgüvenimi bile kırmışlardı. Açık söyleyeyim. Sen konuşamazsın, yapamazsın. Ben evde bağıra bağıra kitaplar okuyarak. Hatice dedim yapacaksın. Mezun oldum. Zorluklarla çok zor bir eğitim hayatım oldu benim. Fakirlikten geliyoruz. Babama okutma, kız çocuğu diyorlar. Evlenir gider, buna yatırım yapma, git onun yerine tarla al, araba al diyorlar babama. Babam da zorla beni okula gönderiyor. Daha sonra bu kekemeliğimi aşmam lazım kendi kendime. Aşamazsın diyor. Etrafındaki herkes yapamazsın. Sen videolar çekemezsin, kekemezsin. Ben dedim aşacağım. Ofisimi açacağız. O zaman maddi gücü babamın el vermiyor. Abim destekledi. Abim açtı.
Oy canım.
İlk danışanımda Allah tarafından kekemeliğim açıldı. İlk danışanımı karşıma aldım.
Oh maşallah.
Allah'ım dedim şu kekemeliğimi aç dedim, başka bir şey istemiyorum. Kekemeliğim orada açıldı.